Şimdi dediler ki elektri-, elektrikli araçlarımız var, artık elektrikliye geçtik. Biz de ne yaptık? Gene e, Burhan'la beraber, onda Tesla var ya, kandırmaya çalışıyoruz. E, Mercedes'in şu anda etkinliğine geldik. Kemer Country'de yapılıyor etkinlik. E, zaten birçok modeli getirmişler. E Q S, E Q E, E Q B, E Q A. Hepsini burada görebiliyoruz. Ben tabii E Q elli üç için bakıyorum. Onun için hatta bir test sürüşü için adımızı yazdırdık. Bakalım onu test edeceğiz, nasıl olduğunu göreceğiz. Ondan sonra da artık ne bileyim belki <laughs> e, bir elli üçe göz dikebiliriz yani. Şimdi şuraya doğru geçelim bakalım. Şimdi dediler ki elektri-, elektrikli araçlarımız var, artık elektrikliye geçtik. Biz de ne yaptık? Gene e, Burhan'la beraber, onda Tesla var ya, kandırmaya çalışıyoruz. E, Mercedes'in şu anda etkinliğine geldik. Kemer Country'de yapılıyor etkinlik. E, zaten birçok modeli getirmişler. E Q S, E Q E, E Q B, E Q A. Hepsini burada görebiliyoruz. Ben tabii E Q elli üç için bakıyorum. Onun için hatta bir test sürüşü için adımızı yazdırdık. Bakalım onu test edeceğiz, nasıl olduğunu göreceğiz. Ondan sonra da artık ne bileyim belki <laughs> e, bir elli üçe göz dikebiliriz yani. Şimdi şuraya doğru geçelim bakalım. Şimdi geldik araçlara, şöyle bir göz atalım. A'dan başlayalım. <laughs> S'e kadar gidelim. Nelerimiz var elimizde bakalım. E Q A. Gördüğümüz gibi veriler burada. Ve şu anda liste fiyatı iki bin yedi yüz lira olarak <clears throat> belirlenmiş durumda. Ee, içine bakalım. Yani A sınıfı bir araç için zaten A sınıfı kullanan araçları e, bilenler biliyor. Çok fazla iç kısmında bir değişiklik yok. Buradaki amaç zaten e, sonuçta bu dönüşümü elektrikli üzerinde e, yapmak ve elektrikli araca çevirmek. Yani aslında gayet şık, gayet güzel. Bu fiyata, bu performansla düşünülebilecek araçlardan bir tanesi. İç kısmı da fena değil. Arka koltuk denemesi yapsak mı? Bir oturayım şöyle. Şuradaki diz mesafesi boşluğunu zaten görebiliyoruz. <clears throat> Havalandırma çıkış menfezleri şu şekilde yapılmış. Hani bakacağım, bakacak olursam aslında fena değil yani, oldukça iyi gibi gözüküyor bir A sınıfı araç için. Güzel. Şimdi gelelim B'ye.
Evet. yüz doksan beygir. dört yüz doksan kilometre verisi var ama tabii bu dört yüz doksanları yapmak öyle kolay değil.
Briefingimiz başlıyor. Arzu ederseniz sizi bir de içeri alabiliriz.
Öyle mi? Tamam. iki bin yedi yüz altmış liste fiyatımız var. Oradan şimdi birazdan etkinliğe giriyoruz. Oradan devam ediyoruz. Zamanı, test zamanı. Şimdi bir tane E Q elli üçümüzü bulacağız ve test edeceğiz. Diğer araçlar da hazırda bekliyor şu anda. E Q S vesaire. Ondan sonra bakalım nasıl bir performans yaşıyoruz. Ona göre görelim bakalım. Hadi. Amacım da oydu yani.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Açıkçası.
Ee, günlük hayatımızda ne kullanıyoruz?
E Q E.
E Q E kullanıyoruz. Normal bir E kullanıyoruz.
Hı hı, üç yüz elli.
Tamam. Burada e, altı yüz seksen bir beygirimiz, bin Newton metre torkumuz var.
Evet.
üç nokta sekiz saniyelik bir ışınlanma süremiz var.
İşte zaten <laughs> bütün merakımız da orada <laughs> yani.
<laughs> Evet, e, yolumuzun müsaade ettiği kadar bugün yağışımız da var.
Tabii ki, tabii ki. Evet, gördüm zaten biraz önce E Q S'le çünkü, e, testimizi yaptık.
Güven, evet.
Orada zaten az çok gördük yani yolun durumunu vesaire falan.
Hı hı. Evet.
Keşke hava böyle olmasaydı. Daha iyi olurdu bence.
Evet, maalesef. E, güvenliği de elden bırakmayarak testimizi, sürüşümüzü gerçekleştireceğiz.
Tabii ki. Şu arabayı bekleyelim mi?
Kemerlerimizi bağladık arkadaşlar. Evet, onu bekleyeceğiz.
Evet. O çıksın.
O çıktıktan sonra arkasından biz de çıkabiliriz.
Evet, inşallah.
Reküperasyonları biliyorsunuz. Zaten E Q E kullanıyormuşsunuz. Ufaktan çıkabiliriz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, görüşürüz. Oh.
Şimdi E Q E kullanıcısına farklarını anlatayım ben. Şimdi burada bizim, e, A M G butonumuza bastığımızda konfortunuz var, sportunuz var, Spor Plus'ınız var.
Hı hı. Sport Plus'ımız var. Evet.
Ancak ses burada değişiyor. Sizde de değişiyor mu?
Değişiyor ama, e, tabii ki onda sadece spor ve, e, işte eko ve konfor var. üç mod var. Sport Plus yok.
Spor Plus'ımız yok. Evet. Şimdi bu evet, iki tane sesimiz var sizde de.
E, spor aldığım zaman ben değişiyor. Şey yapıyorum. Evet, bizde iki tane ses var.
İki, aynı şekilde burada da iki tane sesimiz var. Ancak, e, şu ekranlarımız, performans ekranımız orada yok.
Evet.
Aynı şekilde bu ekranı bir kopilot edasıyla burada da kullanabiliyoruz.
Tabii bunlar yok. Hı hı.
Şimdi burada enerji akışını görebiliyoruz. Hangi, e, bataryaya, hangi motorumuzdan elektrik mi gidiyor, reküperasyon mu yapıyoruz?
Aynen.
Tahrikte devrimiz ve, e, ona binen yükü gösteriyor. Araçta gene tekerleklerimizin açılarını, arka tek aksımız da dönüyor zaten biliyorsunuz kendi aracınızdan da.
Hı hı.
Burada motor modunda da, motor ekranında da, e, hangi, hangi motorumuz ne kadar güç uyguluyor, ne kadar geri kazanmışız, e, ve ön motor, arka motor sıcaklığımız ve de pil sıcaklığımızı görebiliyoruz.
Hop.
Ben şimdilik konfor modumuzda ilerleteceğim sizi.
Evet.
Daha sonra buradan çıktıktan sonra isterseniz geriye gelelim. Arkamız müsaitse.
Biraz geri alabilir miyim?
Evet.
Bekleyelim bakalım ne. O buraya gelecek.
O büyük ihtimalle buraya gelecek ama onu aşağı indiririz.
Buraya gelecek. Yok. O, onun orada hareket edecek yeri yok. O buraya gelecek. Biz geri çıkalım. Çıkalım geri. Beyefendiye dikkat edelim.
O şey yapacak, o ön tarafa aldıracak onu. Biz buradan sıyrılırız.
Tamam, o zaten şeymiş. Bir saniye, bir saniye. Geri girelim biraz. Gelişini beğenmedim çünkü.
Evet evet. Böyle yaparken zaten ufak bir şey oldu <laughs> daha önceden.
Bekleyelim, çok yaklaşmayalım.
Araba sert. Daha ilk oturur oturmaz onu algıladım. Bir sertlik var arabada.
Evet.
Yani herhalde.
Çünkü bir A M G.
Evet, o yüzden.
Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ama ufaktan çıkabiliriz. Ee, bir A M G'ye göre konfor modunda ben yeterli buluyorum.
Ya öyle canım, tabii ki canım.
Yani buradaki yollarımız çok bozuk biliyorsunuz.
Yani o evet, evet.
Ee, bu yollarda dahi bir A M G'de değil de E Q E'de gibi rahat bir şekilde rahatlık, yani sürüşümü gerçekleştirebiliyorum.
İşte arabanın bana genel verdiği his şu anda sanki böyle çok daha farklı bir araba kullanıyormuşum hissi verdi. Yani benim arabama göre. elli üç tabii. Yani onun farkı var işte.
Siz Evet.
Benim araba şuradaki zaten siyah olan.
Size şöyle sorayım direkt. Uzun zamandır E Q E kullanıyorsunuz. Sonuçta günlük hayatınızda onu kullanıyorsunuz. Siz kıyaslayın bir de bana. E Q E ile bu S elli üçü.
Yani şimdi şeye bakıyorum mesela, e, Airmatic sistemlere bakıyorum. Airmatic sanki birazcık daha şey, e, yani arasında çok büyük bir fark göremedim kullanım olarak şu anda.
Geçelim, biz geçelim. Konfor olarak değil mi? Bunu kastediyorum ben de işte.
Evet, konfor olarak.
Hani sert ama rahatsız değil.
Evet. Sadece bir hissi var, bir ağırlık hissi var. Direksiyon çünkü daha ağır şeye göre, e, üç yüz elliye göre.
Hı hı.
Öyle bir farkı var. Onu fark ettim. Head-up display olması zaten, bu tabii kendi rekuperasyondan dolayı böyle frenlemesi, onu zaten biliyoruz.
Evet.
Aşağı düşmeme.
Yani çok rahat günlük hayatında kullan yani.
Evet, bir de şu yok e, konvansiyonel araçlara göre. Şimdi atıyorum bir E serisinin A M G'sini aldığında günlük hayattaki yakıt sarfiyatınız da yüksek olacak.
Tabii.
Sonuçta normal bir E'ye göre. Buradan sağa döneceğiz. E, ama burada günlük hayatta sakin kullandığınızda diğer araçtan bir çok da büyük bir şey farkınız olmuyor. E, enerji sarfiyatı farkınız olmuyor.
Doğru, düzgün kullandıktan sonra, agresif kullanmadıktan sonra oldukça şey. Sadece işte bu kasislerden geçerken dikkat etmek lazım. Altını <laughs> vurmamak lazım.
Evet.
Kesinlikle o çok önemli. Ben bazen çapraz da geçtiğim oluyor yani. <laughs> Özellikle kasislerde.
Evet, mecburen. Ama şöyle e, iki gündür bu araçla buradayım.
Evet.
E, hiçbir şekilde hiçbir yerde ki tüm yolu Spor Plus'ta gidip geldiğim de oldu. E, bir sorun yaşamadım. Hiçbir sürtme olmadı, bir şey olmadı. Açıkçası ben sürtmesini bekliyordum Spor Plus'ta. Evet.
Yani şu kasis mesela çok tehlikeli bir kasis. Yani buralardan geçerken dikkat etmek lazım.
Evet. Bazı kasislere biraz sonra geçeceğiz. Ee, bazı kasislere misafirimiz görmedi. Atladık böyle.
Pat diye geçti. Ha.
Gene sürtmedik. Dedim iyi.
Evet, bravo valla.
<laughs>
İşte ama yine de biz kullanıcı olarak yolu okumamız gerekiyor. Yolu iyi okumalıyız.
Tabii ki de.
Yani yolu iyi okursak o zaman zaten arabanın dinamiklerini de kullanarak yani altını da sürtmezsin. Çukurlara girerken de dikkat edersin.
Evet.
Ya da hani şey vardır. Nasıl düşeceğini bilmek diye bir terim var ya.
Hı hı hı.
Yani nasıl çukura gireceğini bilmek önemli bir şey yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Onu ben hissederim genelde.
Soldan.
Hı hı.
Ee, mesela kasis ya da herhangi bir çukura girmeden önce geç bile kalsak onu çukura frenle girmek çok büyük zarar verir.
İşte ona nasıl gireceğini. Evet yani
Yani gördük, yapacak hiçbir şey yok, bırakın kendi ataletiyle geçsin artık.
o çukurun eğimi ve ona göre lastiği kavraması, onu çevirmek, o anki durumu tespit edip ona göre yapılırsa evet.
Hı hı. Evet, bu da tecrübeyle geliyor.
Evet tabii yani mutlaka. Bu arada ben Mercedes'le uğraşıyorum. Benim işim bu. Yani <laughs> Mercedes aynı zamanda elektronik tasarım ve yazılım konusunda şeyim var.
Mercedes Türkiye ile mi çalışıyorsunuz?
Yok. Mercedes Türkiye'de değil, direkt Almanya tarafıyla. Ee, çeşitli ürünler üretiyorum onlara aynı zamanda.
Mesleğiniz bilgisayar mühendisi, yazılım konusunda destek oluyorsunuz.
Ben bilgisayar mühendisiyim. Evet. Evet, yazılım konusunda destek oluyorum. Öyle bir şeyimiz var. Kendi yazılımlarım var.
Ben de otomotiv mühendisiyim.
Ya, otomotiv mühendisi çok duyuyorum. Bu aralar gerçekten çok güzel bir meslek. Yani e, açıkçası geleceğin mesleği olarak görüyorum. Özellikle elektrikli araçların zaten yaygınlaşması ve bu yaygınlaşmayla birlikte de e, bu tarz meslek gruplarının bence çok daha öne çıkacağını düşünüyorum yani.
Evet. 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 Hemen sözünüzü kesip şurada size bir şey göstereceğim. Ondan sonra muhabbetimize devam edebiliriz. dokuz on beş tutmanızı istiyorum direksiyonunuzu. Önümüz boşsa karşıya doğru bir gaza basabiliriz.
Oo,
Yeterli.
Hemen zaten kayarken toparladı araba.
Evet. Evet. Konforu tekrar aldım.
Motorun içine girdi.
Yapıştı. Sakinliyoruz.
Şimdi yok, çok basmadım zaten belli.
Bir çok da basmadı.
Şöyle söyleyeyim, yüzde seksen falan bastınız. Daha yüzde yüzü görmediniz.
Evet.
Onda da bahsedeyim.
Şimdi tabii yüzde yüz basamam çünkü niye, araba tanımadığım için yani.
Evet. Evet. Tabii ki de.
Tanıdıktan sonra zaten o hani arabanın dinamiklerine alıştıktan sonra şey yapıyorsun.
Kilitlendim direkt. Kilitlendin direkt yapışıyorsun.
Ama benim arabayla arasında
Çok zevkli.
Dağlar var değil mi?
bambaşka yani, gerçekten çok farklı bir şey var.
Düşünsene işte Formula birdekiler nasıl bir kuvvetle giriyor sarsılıyor.
Evet, bu çok keyifli bir araba.
Siz ayrı bir şirket olarak mı hizmet veriyorsunuz?
Yok, bireysel olarak.
Bireysel olarak hizmet veriyorsunuz.
Aynen. Benim yazılım şirketim vardı aslında.
Hı hı.
Yazılım şirketini ben bir Hollandalı firmaya sattım, exit ettim yani.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra da şimdi aslında tek başıma şey yapıyorum.
Tek başınasınız.
Evet. Dünyada da Mercedes konusunda Mercedes'in yazılımları ve çeşitli, mesela bu direksiyon örneğin görüyor musunuz?
Hı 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 hı.
İşte O L E D'ler vesaire falan. Bunlar U seksen sekiz dediğimiz eee, işte A M G'yi kontrol eden, yani sürüş modlarını, drive modları, drive unit daha doğrusu var.
Hı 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 hı.
Onu kontrol ediyor.
Hı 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 hı.
Mesela bunların mesela işte bir iki yüz dörde, iki yüz on ikiye, iki yüz yediye, iki yüz yirmi ikiye, iki yüz on üçe bu direksiyonları mesela benim modüllerim sayesinde takabiliyorsunuz ve çalıştırabiliyorsunuz.
Anladım. Anladım. Aftermarket olarak çalışıyorsunuz yani.
Ee, evet, bir anlamda da öyle diyebiliriz yani.
Şöyle, dışa yani e, bu kelimenin Türkiye'de yanlış anlaşılıyor ama modifiye camiasına aftermarket olarak mı, direkt Mercedes'e mi?
Evet. O, onlara da o Mercedes tarafındaki durum farklı. O Berlin'deki bir teknik bölümle alakalı benim bir e, çalışmalarım oldu zamanında. Özellikle X-Class'la alakalı Hunter Mode dediğimiz bir sistem bana tasarlatmaya çalışmışlardı.
Hı hı. Hı. Evet.
Ben o zaman onlarla çalıştım.
Hı hı.
Ondan sonra o zaman çeşitli modüller üretmeye başlamıştım onlar için. Öyle bir çalışmanın dışında hani bu benim söylediğim ekstradan eee, şu anda güncel hayatımda eee, yapmaya çalıştığım ya da yaptığım işlerden biri yani. Mesela bu direksiyon konusu özellikle bunu bu direksiyonu alıp mesela işte dediğim gibi eski model araçlara takılabilmesi.
Anladım. Hı hı. Anladım.
Şimdi e, gibi benim tabii modülümüz var.
Soket sokete gibi gibi. Hı hı. Arada modül var.
Evet, o modül sayesinde sonuçta bu direksiyon çalışır hale getirebiliyoruz.
Getirebiliyorsunuz. Çünkü o modül olmasa burayla iletişim kuramayacak.
Aynen. Şimdi bunların çünkü protokolleri yani e, normalde eski araçlarda genellikle iki yüz on üç kasaya kadar makyajlı olmayan e, L I N dediğimiz bir hat üzerinden haberleşiyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi onlar artık C A N üzerinden haberleşiyor.
Evet. C A N hattına geçtiler.
Şimdi C A N'in de üstüne çıktı bunda. C A N F T üzerinden artık haberleşiyor.
Hı hı. Evet.
Hem hız anlamında, protokol hız anlamında hem de E, iletişim dili anlamında artık değişti.
İletişim dili anlamında. Evet.
Şimdi bizim benim yaptığım modülde ikisini aslında bir anda sanki İngilizce Türkçe tercümanlığı yapıyormuş gibi yani.
Aha. Aynen, aradaki iletişimi sağlıyor.
Evet. Ama buradaki en büyük konu bizim security'miz.
Ben tutayım ya, değil mi?
Çünkü bu direksiyonu alıp bunun çalıştırabilmen için özellikle mutlaka ki o çeşitli security'lerine geçmen gerekiyor. Zamanı olan, zamana karşı yapılmış olan bir çeşit içinde yazılmış algoritmalar var.
Hı hı. Evet.
Sürekli check ediyor e, araçla alakalı.
Kavşaktan sola döneceğiz.
Evet, dönelim. Yani bir sürü detay var yani orada işin şey anlamında, teknik anlamında.
Çıkabiliriz. Birazcık sakinleyelim. Sakin gidelim. Önümüzdeki araçlar aramızın açılmasını istiyorum şöyle.
Ya bak şimdi.
Arkada da araç var.
Kafası hızlı.
Gelsin varsın, yapacak bir şeyimiz yok. Biz yavaşlayalım.
Yani velhasıl kelam ee, aslında tam bir Mercedes fanatiyim yani.
Anladım, anladım.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Arabayı oldukça daha yani teknik anlamda detaylarıyla birlikte bayağı şeyim var.
Gayet güzel.
Evet.
Zaten anlatırken geri dönüşlerinizden alabiliyorum. Ee, birazcık yavaşlayabiliriz. Hatta durabiliriz.
Yani işte e,
Ee, çünkü yürüyüşünü göstermek istiyorum aracın burada size. Evet, kapatın yolu. Geçmesinler yani bize. Bir de iki elle tutalım direksiyonu. Basın. Yeterli.
şey yani dört çeker olmasının getirdiği avantaj.
Evet.
Çok rahatlatıyor.
Şu anda yağışlı olmasına rağmen arabada en ufak bir sav- savrulma yok yani.
Evet. Evet.
Gerçekten inanılmaz.
elliye çıktı bir anda. elliye mi? Ha, sıfır.
Ki yani dediğim gibi çok da abartmıyorum yani basma <laughs> dedim tanımadığım için arabaya yağmur yağıyor falan.
Evet. Farkındayım. Farkındayım.
Ee, yani oldukça
Farkındayım. Aslında bana da yardımcı oluyorsunuz çünkü güvenli seviyede tutmam gerekiyor ve bunun yanında da aracı size göstermem gerekiyor.
evet.
Dengesini kurmam lazım yani benim de.
Evet.
Siz de o konuda bana yardımcı oluyorsunuz aslında.
Ben bilinçliyim <laughs> aslında, bilinçli kullanıcı.
Evet, evet, evet.
Yani çok
Çünkü nelerle karşılaşabildiğimi tahmin edebiliyorsunuzdur.
tabii canım ya.
Kavşaktan U yapacağız.
Hı hı. Sıkıntı yok. Yani şu anda
Hayır, hayır, hiçbir problemimiz yok. Bir şey gösterecektim, o yüzden elim oraya gitti.
gerçekten.
Sonra dedim siz zaten E Q E kullanıyorsunuz.
Ha tamam. <laughs> Evet.
<laughs> Hiç anlatmama gerek yok yani.
Ben işte bu tepkisini merak ediyordum aslında bu aracın.
Yavaşlayalım.
Ee, aslında kavşaktaki önce döner.
Evet ama maalesef Türkiye'deyiz.
İşte biz de öyle değiliz tabii ki.
Buyurun çıkabiliriz.
Doğal olarak. Yani inanılmaz ya. Ya şu yağmurlu havada bile şu arabanın
Kontrol edilebilir seviyede olması değil mi? Bu güce rağmen.
dehşet bir şey yani aynen.
Dokunabilirsiniz. Yeter.
Yani bizim <laughs> arabayla arada.
<laughs> Şöyle oluyor.
<laughs>
Biz buraya geldik ama ruhumuz orada kaldı.
Evet evet.
Aklımız da orada kaldı, gözümüz de orada kaldı.
Aynen beden burada, <laughs> şey arka taraftayız.
Evet, evet, evet.
Yani inanılmaz ya. Yani çok keyifli.
Ben legal olarak şöyle anlatayım bu durumu size. Legal olarak yarışmaya çalışıyorum ufak ufak. Ee, pilotluk yapıyorum yani. Bizde bir tabir vardır. Araç beni dövdü diye. Hani araç çok kuvvetli olduğunda sen o viraja, mesela orada viraj var, orayı döneceğim ama kalkabilirsiniz.
<laughs> Kalkalım. Bakar mısın ya? Savrulma yok arabada. Bu yağmurlu havada yani.
Yeterli. Evet.
Çok güzel.
Ya gerçekten dinamikleri şeyde yol tutuşu, kontrol etmesi, E S P'si falan çok
Yağmurlu hava olmasa bir de şimdi daha da çok basabiliriz de.
Yola daha iyi tutunur, daha fazla gider.
şeyli yani. Bunun en büyük sebebi bence elektrikli motora sahip olması.
Hem öyle hem de daha çok da basabiliriz çünkü kayar falan ya.
Ben benzinlisi bu kadar tutacağını sanmıyorum yolu.
Riske girmek istemiyorum.
Ee,
Yani kaydırabilir.
Şeyde işte Alman otobanında nasıl
Çünkü onları da
şöyle
basıyorlar?
kullandım.
benzinli de tutuyor.
He.
Ama burada e, ağırlık daha fazla.
Ama hayatımda ilk defa şu an arabadan zevk alıyorum.
Pillerden dolayı. Onun aslında
<laughs>
<laughs>
bu konuda artısını yaşıyoruz. Hani ağırlık evet aslında bir dezavantajlı ama bu konuda artısını yaşıyoruz.
Dört, şey Alman otobanında mesela iki iki saniyede sıfır yüze çıkan arabalar test ediliyor.
Hayır. Biraz daha ileriden, evet.
dört, dört yüz otuzlarda falan max hızı o arabalarında.
Bir de e, elektrik motoru kontrol etme yönetimindeki, yani buradaki yazılım çok iyi.
Hayır.
Gerçekten çok iyi çalışan bir yazılım var.
Yani bu bir de birinci jenerasyon bir araba. Ben bunun Mercedes'in üçün dördünü <laughs> falan hiç düşünemiyorum yani.
Şunu da ekleyeyim. E, direkt isim de vereceğim. Hiç çekinmeden. E, kendi yorumum değil, diğer misafirlerimizden gelen yorumlarımızdan. Bu kavşaktan sağa döneceğiz. Bir motorumuz var.
Evet evet var.
E, aynı ayarda, aynı güçte bir Tesla kullanıyor misafirimiz. E, Tesla'sı var.
O Power modeli beş yüz beygirlik olan, evet.
Evet, yok. Ee, onun aracı yedi yüz beygirde.
Plate mi?
Ha.
Ee, Taycan Turbo dört S.
Ha, okey.
Tamam. Bundan biraz daha kuvvetli. Evet diyor, o bir tık daha yürüyor diyor. Ee, ama o araç on yedi milyon.
Evet. Yani fiyat performansı zaten inanılmaz yani. Ben evet yani aynen öyle.
Bu araç altı doksan.
Ben açıkçası bunu çok o arada gittim geldim. Yani şeyi al yani üç yüz elli e, iyi mi alayım yoksa elli üçü mü alayım?
dört matik.
elli üç yoktu da zaten yani sipariş vermen gerekiyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bekleyeceğim falan filan. Dedim en azından merdivenleri öyle adım adım çıkmakta fayda var.
Evet, bir deneyeyim.
Yani ilk önce bu sonra bu. Hem maddi açıdan da sonuçta yani doğal olarak ya o kadar parayı oraya bağlamanın bir anlamı yok ama bir süre zarfında ne olacak?
Hı hı. Evet, tabii ki de.
E sonuçta bunlar da bir şekilde şey yapacak yani ben o merdivenleri tek tek çıkarsam yakalarım diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü makas açıldıkça yakalayamıyorsun.
Evet.
Mecbur bir adım atman gerekiyor. Yani çok iyi şey olarak.
Çok da yağmur yağıyor be.
Tabii işte menzil olarak
Saati ben çıkarıp cebime koyacağım. Koyayım.
Kullanmak lazım.
Evet. Yani W L T P dokuz beş yüz doksan bir kilometre.
Su geçiren Bu mu? Yok, hidrofobik.
W L T P verisi.
E o zaman Hayır, sa saatte öyle de
Tabii ki de bu veriler
Mesela şu anda yüzde yetmişte iki yüz seksen kilometre gideceğini söylüyor.
gerek yok ya. Seyir, seyir ediyor.
Çünkü herkes zaten burada testten dolayı anladığım kadarıyla şey yapıyor.
Hı. Evet. Evet. Evet, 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 evet.
Mesela ben e, yüzde seksene dün şarj ettim, beş yüz gösterdi.
Bu da hidrofobik.
Hı hı.
yüzde seksende.
Hı hı.
Yani yüzde yüzde de değil. E, yani işte kullanıma bağlı.
Aç.
Yani sen ne kadar böyle sakin kullanırsan o da sana onun karşılığında cevap veriyor.
Bir dakika sen tutarım, midem çok bulandı. Niye? Araba tutuyor beni. Ha valla.
Evet.
Ama zevkli.
Yani o güzel bir şey ama tabii bir şey sıkıntısı tabii ki var.
Zevkli oğlum tabii, o yüzden.
Sıcak soğuk havaya göre galiba bir değişkenlik gösteriyor.
Basıyor mu sizin Tesla bu kadar? Bu kadar değil.
Çünkü bazen bir bakıyorsun elli kilometre lap diye indiriyor aşağıya.
Evet, basıyordu da ben görmedim. Belki de basmıyor.
Evet. Çünkü e, rahatlıkla anlatabilirim size bunu. E, bir optimum koşul vardır.
İyi misin?
Otomobillerde biz her zaman optimum koşulu bulmaya çalışırız.
Evet. Doğru.
E, piller...
Hızlanalım.
Söyleyeyim mi babamlara?
Hazır.
Buyurun.
Allah.
Oo. Ki
Konfordayız bu arada.
Konforda da iyi yani.
konforda yani.
Konfordayız bu arada.
Konforda olmasına rağmen.
Konforda da iyi yani. <laughs> Allah.
Pillerin de aynı durumu var. Pillerin de maksimum verim verebilmesi için bir optimum sıcaklıkta olması lazım.
Çok zevkli.
Hava çok sıcak olduğunda araç pilleri soğutmak için uğraşıyor.
Evet.
Hava soğuk olduğunda araç pilleri ısıtmak için uğraşıyor.
İşte bunu burada biraz önce görüyorduk zaten.
Evet, pil sıcaklığını görebiliyorduk.
Evet. Yani elli beş altmış derece olduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Optimum sıcaklığı.
Evet.
E yani bunu şey yaparsan, sağlarsan bu araba için verimli oluyor. Güzel bir şey.
Hı. Bir tane araba var ya orada. Ha.
Arabanın ağırlığına, her şeyine çok alıştım şu anda. Tam şey modundayım yani.
<laughs>
Ama onlar değilmiş ya, boşver.
Expert moduna döndüm yani bir yandan.
Evet. Şuraya girebiliriz.
Hı hı. Ama şey deneyimi gerçekten inanılmaz. Aradaki farkı anlıyorsun. Yani zaten buydu benim de yapmak istediğim şey. Ee, ay eleman uçmuş hep oraya.
Bu ara evet. <laughs> Bu araç aslında sizin karakterinize ve kimliğinize de e, E Q E'den daha çok uyan bir araç. Geçmeyi isteyeceğinizi düşünüyorum.
elli üçten S.
E, e,
<laughs> Evet. İnşallah yani vallahi çok isterim yani. İnşallah bakalım. Yani on numara bir araç yani.
<laughs>